Merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf Türkçe dersi Portakal Metni Cevapları. Arkadaşlar bize şöyle sorular geliyor. Hocam işte portakal metni veya başka metinler çok uzun geliyor, sıkılıyoruz. Gerçekten bazen metinlere baktığımız zaman çok uzun üç dört sayfa oluyor. Sanki anlamsız, gereksiz, çok önemli bir şey değilmiş gibi aklımıza geliyor ama hiç de öyle değil. Milli Eğitim gerçekten güzel hikayeler bulmuş. Gündelik hayatta zaten kitap okuyamıyoruz. En azından bunları okuyarak yorum gücümüz gelişir. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Etkinlikleri yaparken bazen size anlatmamam gereken etkinlikler oluyor. Onları gösterip geçeceğim. Açıklamam veya anlatmam gereken yerlerde de anlatacağım arkadaşlar. Başlayalım. Hazırlık çalışmalarımız. Ailenizden geçici bir süre olsa ayrılmak zorunda kaldığınızda ne hissederdiniz veya ayrı kaldınız mı? Birinci sorumuzun cevabı böyle. En çok hangi meyveyi seviyorsunuz? Ben de kendime göre cevap verdim. Siz de kendinize göre cevap verebilirsiniz. Burayı değiştirebilirsiniz veya size hissettikleri kısmında değiştirebilirsiniz. Devam edelim. Birinci etkinlik. Metindeki bazı kelimeleri vermiş. Onların anlamlarını, harflerini karıştırmış. Biz onlarla yeni bir anlam bulacağız ve cümlede kullanacağız. Amca kelimesi emmidir. Anadolu'da emmi denir. Emmimle alakalı cümlem babanın kardeşine emmi denir. Sınav imtihan demekti. Türkçe imtihanım başarılı geçti. Devam edelim birinci etkinliğimizle. Utandırmak mahcup etmek demektir. Emmime karşı mahcup oldum. Bu da cümlem. Yetişme, erişme, büyüme, yetikleşmek arkadaşlar. Cümlemiz ise meyveler iyice yetikleşmiş. Pek duymadığımız yeni bir kelime. Sürmeyi sürüp kapamak, sürmelemektir. Bayanlar gözlerine sürme çekerler. Büyük anne nineye Anadolu'da ebe denir. Şimdi devam edelim. Yine ebe ile alakalı, sürmelemekle, sürmelemekle alakalı örneklerimiz. Örnek cümlemiz burada. Ablam gözünü sürmeledi. Cümlem ebem beni çok, ben ebemi çok seviyorum. Ekmekle doymak gerektiğinde ekmeğe katılan peynir, zeytin, helva gibi yiyeceklere katık denir. Arkadaşlar katık eskiden tarlaya çalışmaya giden insanlar ellerine ekmek alırlar. Arasına katık koy da ver derler. Yani orada peynir, peynir, çökelek, helva ne varsa elmen ekmeğin arasına koyar verirlerdi. Buna katık deniyordu konulan şeylere. İçi yumuşak bir madde ile doldurarak dikilen, oturmaya, yaslanmaya yarayan şilteye minder deriz. Köylerde çok olur bu veya şark köşesi olan yerlerde de görebilirsiniz. Katıkla alakalı cümlem, çocukken ekmek arasına katıp koyup yerdik. Minderle alakalı cümlemiz, köy evlerinde genellikle mindere otururlar. Devam edelim. İkinci etkinliğimiz portakal metnine göre altı tane sorumuz var ve onları cevaplayacağız. Başlayalım.
Arkadaşlar sorularımız bunlar. Ben biraz durup geçeceğim. Dördüncü sorumuzda yazarın yurtta gördüğü yiyecek soruyor. Portakaldı ilk gördüğü, hayatında ilk defa gördüğü ve tadını beğenmişti. Yazar köyüne ne zaman gidiyor çocuk? Birinci dönem bitince gidiyor. Kardeşine de portakal götürüyor, annesine ve kardeşine. Altıncı sorumuz. Burası güzel bir cümle. Şimdi ne vakit portakal yesem elimi yıkamam, bir süre koklarım. Elif'i koklar gibi, anamı koklar gibi koklarım. Sözleriyle yazarda ağır basan duygu nedir? Elif'i ve anamı koklamak bir kişinin annesini ve Elif'i özlediğini, onlara hasret duyduğunu gösterir. Üçüncü etkinliğimiz portakal metnini özetleyiniz demiş. Ben bu şekilde özetledim. Kalabalık bir aile vardı. O ailenin maddi durumu iyi değildi. üç dört aile bir arada yaşıyordu. Ortaya yemek konduğu zaman çoğu aç kalkıyordu. Yemek herkese yetmiyordu. O aileden iki çocuğun sınavı kazanarak yatılı okula gitmesi, yazarın burada okulda portakalı ilk defa görmesi, yemekleri çok çok vermelerine şaşırmasıyla alakalı bir konu anlatılıyor. Dördüncü etkinliğimiz portakal metnine bizden de bir başlık bulunması isteniyor. Portakalın kokusu, portakal nasıl yenir? Benim hoşuma giden bir başlıktı. Sizler değiştirebilirsiniz. Beşinci etkinliğimiz aşağıdaki günlükleri okuyunuz. Günlükler vardı. O günlükleri okuduktan sonra beş tane soru yöneltiniz demişti. Ali Cenap öğrenci midir? Mütemadiyen derken ne demek istenmiştir? Yatağını sürüklemekten ne anlıyorsunuz? Havadan, sudan konuşmak nasıl olur? Parçaya göre Ali Cenap ve Ömer akraba mıdır? Bunları eğer öğrenci arkadaşlarınıza soracak olursanız, Ali Cenap öğrenci midir? Ali Cenap parçaya göre öğrenci değildir. Çünkü işe gidiyordu. Mütemadiyen derken büyük bir ihtimal anlamında. Yatağını sürüklemekten ne anlıyorsunuz? Yatağını sobanın yanına sermiş, oraya koymuş anlamında. Havadan sudan rastgele konuşmak demek. Parçaya göre Ali Cenap ve Ömer akraba mıdır? Parçaya göre değildir. Çünkü hanım teyze diyor. Biz başkalarının annesine hanım teyze deriz ama gerçekten teyzemiz olsaydı teyze derdik veya teyzemiz olduğunu belirten başka bir cümle kullanırdık. Devam edelim.
Günlük yaşamınızda edindiğiniz izlenimleri, bu izlenimlerin yarattığı duygu ve düşüncelerinizi anlatan bir yazı yazınız. Mesela ben bir zaman markete giderken oradaki bir olayla karşılaştım. Çöpe dökülen ekmek ve yiyecekleri gördüm. Onu kısaca özetlemeye çalıştım. Siz de buna benzer veya bunu da kullanabilirsiniz. Size kalmış. Evet, yazdığınız az önceki yazıyı değerlendiriyorsunuz. Ben kendi yazdığımı kendime göre değerlendirdim. Siz de kendinize göre değerlendirebilirsiniz. Yedinci etkinliğimiz. İşte burada sizinle bayağı bir konuşacağız. Arkadaşlar cümleler vermiş. Cümlelerde koyu yazılanlar var. Onlar koyu yazılanlar yüklem mi, özne mi, nesne, yer tamlayıcı, zarf tamlayıcısı olup olmadığını belirleyeceğiz. Şimdi siz bunları yazarsınız. Dersiniz ki falanca cümleye öğretmenim yer tamlayıcısı. Öğretmeniniz ola ki niye derse onun cevabını verebilmeniz için bunu birlikte yapalım. Arkadaşlar zarf tümleyi tamamlayıcısına ne zaman sorusunu soruyorduk. Biliyorsunuz ama hatırlatalım. Nerede sorusuna da arkadaşlar dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısıydı. Ne sorusuna, şurada nerede yazalım. Ne sorusuna da aldığımız cevap nesneydi. Kim sorusuna aldığımız cevap da özneydi. Şimdi bakalım, portakalların hepsini yedirmedi annem. Kim yedirmedi? Annem. Bakın kim sorusunu sorduğumuz için özne diyoruz. Burası bitti. İlkokul bitince dedem babamı yanına çağırdı. Çağırdı yüklem. Kim çağırdı? Dedem. Kimi çağırdı? Babamı. Ne zaman çağırdı? Ne zaman sorusu neydi? Zarf tamlayıcısı, zarf tümleci. Bu da bitti. Ben böyle bir şey görmemişim. Görmemişim yüklem. Ne görmemişim böyle bir şey? Bakın ne sorusuna cevap verdiği için nesne oluyor. Bunu da tamamladık. Atarlarmış. Derslerde, derslerden katılır, kalırsam beni okuldan atarlarmış. Atarlarmış yüklem. Direkt olarak böyle işaretliyoruz. Bu kolay, bunu biliyorsunuz. Bir gün yemekte bir şey verdiler. Verdiler yüklem. Ne verdiler? Bir şey verdiler. Nerede verdiler? Nerede verdiler? Yemekte verdiler. Nerede sorusunun cevabı da yer tamlayıcısı ya da dolaylı tümleçti diyorduk. Bunu da yaptık. Dönem boyunca hiç gitmedim köye. Gitmedim yüklem. Kim gitmedi? Ben gitmedim. Buradan im, ımdan anlıyoruz benin olduğunu ve gizli özne var. Ne zaman gitmedim? Dönem boyunca hangi aralıkta gitmedim? Ne zaman gitmedim? Ne zaman sorusunun cevabı zarf tümleciydi ya da zarf tamlayıcısıydı. Bunu da bitirdik. Giderken anama portakal götürdüm. Götürdüm yüklem. Ben götürdüm. Gizli özne var. Ne götürdüm? Portakal. Ne sorusunun cevabı nesneyi veriyordu. Ve son cümlemiz ne vakit portakal yesem elimi yıkamam. Yıkamam yüklemdi. Bu kolay, bunu biliyorsunuz.
Devam edelim arkadaşlar. Etkinliğimiz bitti. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin çocuklar.